Arkadaşlar selamlar, iyi sabahlar. Biz derslerde Boğa burcunun yöneticisi olarak Ceres'i kullanıyoruz. Peki niçin Venüs değil? Bu konuda açıların, açısal bağlantıların e, iyi bir ayrıştırıcı, iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Örneğin Güneş-Venüs bağlantısı Boğa burcu özelliği katıyor mu kişiye? Ya da Ay-Venüs bağlantısı, Merkür-Venüs bağlantısı, işte Venüs'ün yükselen burç A S C noktasında olması kişiye Boğa burcunun o inatçı, tutarlı, dediğim dedik, efendim e, dayanıklı bir bünyeye sahip, toprak etkileri taşıyan e, özelliklerini katıyor mu? Hayır, katmıyor. E, Venüs açıları kişiye Venüsyen özellikler katar. O da terazi burcuyla ilişkilidir. Terazi burcu özellikleridir. Peki Ceres katıyor mu? Evet. Güneş Ceres, Ay Ceres, Merkür Ceres ya da Ceres'in köşe noktalarda oluşu, evet, kişiye Boğa burcu özellikleri katar. Birinci e, benim kriterim bu. Açıları kullanmak. Bir diğer kriter mitolojiye baktığımızda e, Akrep burcu yeraltı kralı Plüton'un evidir. Akrep burcu. Plüton'un karşısında mitolojik hikayelere baktığımızda Plüto bir tür mafya babası gibidir. Yeraltı kralıdır. Ve Plüton'un karşısında durabilen tek karakter var. Plüto ile eşit anlaşma yapabilmiş tek karakter var. Onun da Ceres olduğunu görüyoruz. Ee, nasıl? Yani çok detaya girmeden şöyle kısa keselim. Plüto Proserpina'yı kaçırıyor. Proserpina Ceres'in kızı. Onu yeraltı dünyasına, kendi krallığına götürüyor. Ceres tabi aklını yitiriyor. Ee, kızını ararken anlamaya çalışıyor. Nerede bulmaya çalışıyor. Derken Ceres bakın tarımla ilgilidir, toprakla ilgilidir. Bir tür doğa ana gibi düşünebilirsiniz. Mesela sembolüne baktığınızda şu an e, görüyorsunuz. İşte buğday, başak ile temsil edilir. E, Ceres'in hani görsellerine baktığınızda buğday ile başak ile temsil edilir. Bakın şöyle görselleri açtığınızda. Um, hatta bu yüzden parantez açalım. Ceres'in Başak Burcu ile ilişkili olduğuna dair iddia edenler de vardır. Oysa e, Güneş Ceres, Ay Ceres, Merkür Ceres açıları böyle eleştirel düşünce, hani Başak Burcu'nda vardır ya, seçici olmak, detaycı olmak, biraz takıntılı olmak, hijyen konusuna dikkat etmek, titiz olmak, ince eleyip sık dokumak filan. Bu Başak Burcu özelliklerini görmeyiz biz Ceres açılarında.
Her neyse, Ceres'in bu toprakla, doğayla e, iç içe olması, özdeş olmasını Boğa burcuyla açıklayabiliriz. Bakın Ceres Plüto geriliminde insanlar kıtlık yaşamış, açlık yaşamış. E, baktığımızda burçlara hangi burcun açlık duygusuyla en çok ilgili olduğunu sorsam artık astrolojiyle haşır neşir olan e, pek çoğunuz Boğa burcu olduğu cevabını vereceksiniz. Yani Boğa burcunun açlık duygusuyla, açlık korkusuyla belki e, o ekmeğe, o yemeğe sahip çıkma, onu muhafaza etme ya da herhangi bir şeyi, mesela ilişkilerde de boğada vardır bu. Sevdiği kişiyi kaybetme korkusu, onu muhafaza etme ya da ailesini muhafaza etme dürtüsü, eğilimi vardır. Bunu boğada da görüyoruz. Ve evet, mitolojide ne demiştik? Yeraltı kralı Plüto Akrep burcuyla ilişkili. Modern astrolojide bunu herkes kabul ediyorsa eğer, evet, Akrebin yani Plüton'un karşısında kim durabilmiş mitolojide? E, Ceres durabilmiş. Dolayısıyla Ceres'e de e, bir şey atfetmek gerektiğini düşünüyorum. Bir burç, özel, yani tipik sıradan bir asteroid değil. Artık zaten asteroid de değil. Astronomiye baktığımızda bakın, cüce gezegen yazdığınızda işte prototip cüce gezegen Plüto der. Mesela şurada sağ tarafta da der ki Ceres, bakın, asteroid kuşağının tek cüce gezegenidir der. Ne demek istiyorum? Mitolojide Ceres ve Plüto eşit bir anlaşma yapıyor. İşte kız, kız Proserpina e, yılın şu aylarında Plüto'da kalacak, işte bu aylarında yılın yarısı Ceres'te kalacak gibi bir anlaşma yapılıyor. Eşit bir anlaşma. Bakın mitolojide Ceres'le Plüto eşitleniyor. Düşünün, bir mafya babasıyla, yani güçlü bir karakterle daha doğrusu eşitlenen bir tanrıçadan, bir e, kraliçeden bahsediyoruz. Tarım tanrısı belki de doğa ana Ceres'ten bahsediyoruz. E, dolayısıyla burada Akrep burcuyla ilişkilendirebileceğimiz, yani onun karşısında duran e, burç boğadır. Ve dediğim gibi Ceres açılarının kişiye boğa etkileri kattığını e, söyleyebiliriz. Bir şey daha var. Boğa burcu ikinci ev deneyimleriyle ilişkilidir. Koç bir, Boğa iki, doğal zodyakta. İkinci ev Boğa burcu benim paramdır, benim sahip olduklarım, bana ait olanlar, benim kaynaklarımı ifade eder. Akrep burcu ise senin kaynakların, eşinin kaynakları, başkalarının kaynakları, mesela borçlar, krediler, miras mesela Akrep ve Plüto ile ilişkilidir örneğin.
Bir başkasından kalıyor, anne ve baba bile olsa sonuçta size ait değil aslında özünde o para, e, o kaynak bir başkasına ait. O Akrep ve Plüto ile ilişkili. Benim param Ceres efendim e, ve Boğa burcu ile ilişkilidir bence. Çünkü sembollere şöyle tekrar bakalım. Mitolojide ne demiştik? Bakın buğday, başak, toprak öğeleri ile ilişkili Ceres. Um, örneğin aklımda şey var. Ayn Rand var, ünlü filozof. D S C noktasında Ceres var. Eşi Frank e, bakıyor aktör, yıldız star bir aktör olamayacak. Geçimini topraktan sağlamaya çalışıyor. Çiftçilik yaparak geçimini sağlamaya çalışıyor. Bakın Ayn Rand, D S C yani eş, partner, yedinci ev. Ceres orada ve eşi bir, bir dönem çiftçilik yapıyor. Son derece uygun değil mi boğaya? E bakın sembole buğday, başak var. Bakın bir de paraları illa dikkatinizi çekmiştir. Türk liralarında da var madeni paralar. Yabancı paralarda da var. O bakır metal paralarda illa buğday, başak bakın. Ee, sembolik olarak madeni paralarda bulunur. Buradan bile yani Boğa burcunun da yine açlıkla olduğu gibi parayla da ilişkisi olduğunu biliyoruz. Ee, bu parçaları birleştirirsek ben Ceres'in Boğa burcuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, Akrebin de zaten Plüton'un modern yöneticisi olduğunu e, düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.